Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> karamelli latte yapacağız. Düştü. Arkadaşlar nasıl yapacağız? <clears throat> Ben A101'den aldım. Başka yerlerde de var mı bilmiyorum ama A101'den aldım arkadaşlar. Şöyle latte'yi göstereyim hemen. Bunun normal sadesi de var. 50 kuruş aldım fiyatını. Ben iki tane aldım. Cafex'in bu arada. <clears throat> 50 kuruş aldım ablamla kendime. Gereken malzemeler süt. Herhangi bir süt olabilir. Bir karamelli latte. Cafex'in, Nescafe'nin de olabilir. Nescafe'nin varsa tabi. Bu arada bu soğukla yapılıyor. Bir de bardak. Şöyle hemen bir dakika. Biraz sıkıntılı da. Şöyle hemen boşaltayım. Bu arada 16 gram. Şöyle. Hepsini boşalttım. Şöyle şimdi göstereyim. Görürsünüz tabi. Şöyle ben hemen burayı bir sileyim. Sildim izninizle. Yerine koyuyorum onu. Fazla bir şey yapmadık buna. İsterseniz buz koyabilirsiniz. Bakın. Bu arada muhteşem kokuyor. Şöyle hemen. Sütümü koyuyorum. İsterseniz buz koyabilirsiniz. Ben koyacağım buz. Şöyle koyduk. İzninizle. Yeni bir seriye başladım. Bu videoyla beraber, biliyorsunuz uzun zamandır gelmiyordu. Ha, bir dakika. Yemek arkadaşlar, oha diyorum gibi yerlerde bilirsiniz belki takip ediyorsanız veya videolarını izliyorsanız. 5 TL'ye en iyi yemek yani seçen. Biz Anıl, Kaan, ben yapacağız. Herkes kendi parasıyla kendilerini yemek tattıracaklar. Bakalım ne olacak. Bu arada ben bunun içine biraz bal koymak istiyorum. Bir dakika yıkayayım şunu. Biraz tuhaf gelebilir ama ben bunun içine bal koyacağım. Heh, ben de dolaba gidiyordum. Şöyle bir dakika. Tadı muhteşem. Ama birazcık daha karıştırılması gerekiyor. Biraz karıştırayım.
Bence tamam. Sileyim de arkadaşlar çünkü onun tadı buraya geçmesin. Bunun balın tadı oraya geçsin. Şöyle. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar koyun. Ben balı bol tutacağım. Bakın. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar ben bu miktarı ne kadar tuttuğunu da söyleyeyim. Bu karamelli latte, sade latte de var. Bunun fiyatı, <clears throat> latte'nin fiyatı 50 kuruş. Sütün de normal fiyatı bir şey aldım ben A101'den. 3.25 gibi, 3,5 gibi bir fiyat. Oo, erimiyor bence bu. Şu topurcuklarını aldım ben. Şu topurcuklarına çok sinir oluyorum ben. Oo. Elim bal oldu. Elim bala sokmadığım kalmıştı, onu da yaptım. Bir dakika. Bence bu kadar bal yeter gibi. Zaten balı sıcak olsaydı süt sıcak olsaydı daha iyi olurdu. Biliyorsunuz ama latte böyle yapılıyor. Koyayım ben. Buzumu koyacağım. Üstüne biraz ilave edeceğim sonuna kadar olsun diye. İzninizle. Tamam. Üstünden biraz içiyorum. Arkadaşlar normalde bu yani süt ne kadar kullanıyorsanız o kadar olarak hesaplayın. Yani ben bu bana kaç lira geldi biliyor musunuz? Bana bir bakın görüyorsunuz. Buzu koydum. Bana göre en az yani en fazla dediğim 1,5-2 liraya geldi ama buz koyarak daha böyle lüks yapabilirsiniz. Bir de üstüne isim yazdırıyorlar bunun. Biraz ses oldu, özür dilerim. Şunlar çıkmasın istemiyorum.
Amacım şu da. Biraz ses çıktı. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim sizden. Ben büyük parçaları seviyorum. Bununla beraber yeni bir seriye başlamış olduk. Tadı güzel. Yani normal karamel. Bir farkı yok diye söyleyebilirim size. Buzu koyamadım. Tamam. Kaan nerede? Kaan müzikte. Anıl da İstanbul'a gitti bir yere. O Anıl İstanbul'da olduğu için. O da İstanbul'a gitti. Yani anlayacağınız ben bugün tek kaldım. Kaan pazartesi salıyla şey geliyor. Öbür kanalın adını değiştireceğim. 3 kafadar yapacağım. Anıl ben olduğu için. Biraz bulmanız zor. Ben zor buldum. Bir de ses sistemimiz çok düşük. O yüzden biraz o konularda biraz çok kötü. Çok kötüyüz. Ama kanalımız her şeyi düzeltecek. Şöyle hemen getireyim ben. Şöyle. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. <clears throat> Böyle bir şey oldu. Ben elimi yıkayayım. Ellerim yapış yapış oldu çünkü. Evde yalnızım. Ablamlar gitti okula. Yani okula bir şey diploma almak için. Bence film izlemek için ideal. Ben bunun yanına başka bir şeyler de yapayım. Bir dakika. Tek böyle kalmasın sade sade. Babam leblebi almıştı. Onu şey yapacağım. Şöyle biraz katayım buraya. Sıcaklasın. Şu bayattı galiba. Çünkü yemedik bayağıdır. Siz ne kadar istiyorsanız veya elinize patlamış mısır gibi şeyler yapabilirsiniz. Kaan'a da videolar gelecek. Şu an bazıları kaçtı. Yani merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Onunla videolar gelecek.
Uzun zamandır video atmamızın sebebi öbür kanalla açma gibi bir şeyimiz vardı. Öbür kanalı açma gibi bir şeyde yaptık. Açtık. Allah'ın izniyle açtık. Neden ısıtıyorum leblebileri? Çünkü bayat. Bayat oldu değil mi olmuyor. Annem yemekler yapmış böyle güzel annem. Yemek veriyor. Biraz tuz atayım. Tabi size göre şeyler. Çok az tuz attım. Bu kadar. Ben bunu 2 dakika bunlar olsa kadar buza koyacağım ve videoyu durduracağım 2 dakika. Geldim. Bilebilirim. Muhteşem. Bunu hemen atacağım. 11 dakika yaklaştık. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz yeni bir seriye başladık. Bu serinin adını vereyim. Biz bir paylaşalım. Öyle sizlerle geleceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.